Hello, merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Türkiye'den çıktık ve geri Almanya'ya gidiyoruz. Tam ortadayız. Bulgaristan'a gireceğiz. Türkiye kapısı bomboştu. Hemen geçtik. Bakalım Bulgaristan'da nasıl olacak, nasıl, ne kadar bekleyeceğiz. Şimdi tam saat on bir yirmi. Bakalım saat kaçta Almanya'da olacağız. Çok merak ediyorum. Ve şimdi tam dönüş olduğu için bayağı bir yollar çok dolu. Sınırlar dolu. altı saat bekleyen var Bulgaristan'da. Ondan sonra Roske kapısında da beş altı saat bekleyen var. Yani öyle olursa çok uzun sürecek. Bakalım nasıl olacak size. O yüzden biraz bilgilendirme yapacağız. Bakalım kapılar nasıl. Pazar günü bugün. Ve dediğim gibi tam saat on bir yirmi. Bakalım kaç saat sürecek. Gelişimiz iyiydi. Bakalım dönüşümüz nasıl olacak. Hadi yola başlayalım. Gördüğünüz gibi Bulgaristan sınırı da boş. Bakalım ne kadar bekleyeceğiz burada. Bayağı bir yol düşündük. Acaba ana yoldan mı gitsek yoksa başka yollardan mı? Ama yine dedik neyse ana yoldan gidelim en iyisi. Kapıkule'den çıkıyoruz yani. Yoksa e, Hamzabeyli'den çıkmayı düşünüyorduk. Bayağı kapılara baktık, araştırdık. Ama dedik yok, biz en iyisi Kapıkule'den gidelim. Birkaç araba var şu an. Bakalım ne kadar bekleyeceğiz. Bulgaristan sınırını geçtik ve toplam yarım saat bekledik. Yani o kadar değil. Biz korktuk beş saat altı saat bekleriz diye ama yok. Fazla kontrol de olmadı. Yarım saat içinde Bulgaristan'a girmiş olduk. Ve şimdi devam. Bir dahaki sınırda görüşmek üzere. Bulgaristan'dan çıkacağız. Z A B'ne gireceğiz. Bayağı bir dolu kapı. Biz hemen hemen yirmi dakikadır burada bekliyoruz. Şimdi tam saat on beş on yedi. Dolu olmasına rağmen yine de bayağı bir ilerliyor. Z A B'ne gireceğiz. Bulgaristan'dan çıktık. Burası karşı taraf. Gördüğünüz gibi dolu. Burası da bizim taraf. Bakın. Full. Ve Serbia'ya artık gireriz herhalde. Bir yirmi dakika sonra. Evet, gördüğünüz gibi korna basıyorlar. Bulgarlar çünkü bayağı bir bekletiyor. Bulgar girişi.
Evet, Serbia'ya girdikten sonra gördüğünüz gibi Türkiye'nin büfesi. Ve tam bir saat bekledik. Serbia'ya girdik. Belgrad Niş yolu yeni yapıldı burası. Yani artık şehrin içinden dolanmıyorsunuz. İki türlü gidebilirsiniz. Bu yol daha iyi. Çünkü bayağı bir boş. Öbür taraf bayağı bir doluydu çünkü. Bayağı güzel yapmışlar yeni yolu. Ben bu yolu tercih ederdim. Çünkü gerçekten bomboş. Serbia'ya çıkacağız. Gördüğünüz gibi bomboş. Kapı şu an. Ve şimdi tam saat dokuz kırk beş. Saat on bir yirmide Türkiye'den çıkmıştık. Ve Serbia'nın çıkışına saat tam dokuz kırk beşte geldik. yirmi bir kırk beş. Gördüğünüz gibi burası da bomboş. Bakalım Ungar'ın kapısı nasıl olacak? Roske'ye girerken çok kontrol olacak mı? Dolu mu kapı? Bakalım. Evet arkadaşlar, Serbia'nı çabucak çıktık. Ama Ungar'ın Roske kapısını göremiyoruz bile, gördüğünüz gibi. Artık burada herhalde bir on saat bekleriz gibi geliyor bana. Bakalım. Çok da yavaş ilerliyor. Artık neden onu da bilmiyorum. Bakın burada Serbia'nın kapısından çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bayağı bir araba var. Roske kapısına geldik. Buradan çıktığımızda artık kapı kalmıyor. Burada bayağı bir bekledik ama saat onda gelmiştik. Saat gece iki oldu. Bayağı bir zaman kaybı oldu burada. Buraya geçtik mi artık sınır kapısı kalmıyor. dört saat bekledik tam olarak. Daha da bekliyoruz. Bizde sıra. Ungar'a girdik. Ve şimdi bir dahaki kapıda görüşmek üzere.
Çıkıyoruz. Slovakya'ya. Çeşya'ya yavaş yavaş çıkıyoruz ve Almanya'ya gireceğiz. Bayağı bu sefer uzun sürdü yolumuz. Çünkü çok bekledik Röszke kapısında. Öğlen iki oldu. Ertesi günü saat yani on dört. Bayağı bir sürdü. Tabii bu ara bir dinlendik. Bu sefer hiç yağmur yoktu yolda gelirken. Hep güneşliydi. Fazla dolu değildi yollar. Şimdi Çeşya'dan çıkıyoruz ve Almanya'ya giriyoruz. Almanya'ya girdik. Ve şimdi tam saat on dört. Berlin'e geldik ve bir tane Sıla Yolu yine sonuna geldik iki bin yirmi üçün Ağustos ayında. Ve bakalım tam şimdi saat kaç? Tam saat on altı otuz. Yani dün saat sabah on yirmide mi on birde mi ne çıkmıştık? Ve tam saat on altı otuz oldu. Bayağı bir sürdü bu sefer çünkü çok beklemeler oldu. Tabii bayağı bir yorulduk biz de. Ee, yollardan bahsedelim. Evet, Röszke kapısında çok bekledik. Sonra, e, Türkiye kapısında hiç beklemedik. Röszke kapısı tam beş saat bekledik. Bazı arkadaşlar on üç saat beklemiş duyduğuma göre. Biz yine iyi beş saat bekledik yani. <laughs> Korktuk on saat bekleriz diye ama beş saatten kurtardık yani. <laughs> Ve, e, Türkiye kapısında hiç beklemedik. Bir tek, e, Bulgar çıkışında bir, bir saat bekledik. Öyle bir şeydi. Yoksa aslında fazla kapılarda beklemedik. Dönüş olmasına rağmen bir tek Röszke kapısı bizi çok yordu. İnşaat hiç yoktu dönüşte yollarda. Bayağı bir boştu. Yani yoksa güzel geçti yolculuk. Hava da güneşliydi. Yağmur hiçbir şey yoktu. Belgrad yolunda yeni yol yapılmıştı. Oradan geçtik zaten. Size orada biraz çekim de yaptım. Yoksa hiçbir şey sormadılar sınırlarda. Pasaport, işte bildiğiniz gibi araba ruhsatı. Umarım artık bir dahaki Sıla yolunda görüşmek üzere. Herkese hayırlı yolculuklar bu ara. Umarım herkes kazasız belasız geri Almanya'ya geri döner veya Fransa'ya, artık nereye gidiyorsa herkes. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.